Orhan Gazi, Osmanlı'nın sessiz fethinin mimarı. Osmanlı tarihinin ikinci halkası. Babası gibi bir savaşçı ama ondan farklı olarak bir devlet kurucusu. O, Osman Gazi'nin oğlu Orhan Gazi, bin iki yüz seksen bir yılında Söğüt'te dünyaya geldi. Annesi Malhun Hatun, babası Osman Bey'di. Gençliğini savaş meydanlarında, fetihlerin gölgesinde geçirdi. Tahta geçişi bin üç yüz yirmi altı yılında babasının vefatıyla oldu. İlk işi Bursa'yı fethetmekti ki bu zafer Osmanlı'yı bir beylikten devlete taşıdı. Bursa'yı başkent yaptı. Kendi adını tarihin satırlarına kurucu olarak kazıdı. Ancak Orhan Gazi'nin asıl gücü sadece kılıcından değil, aklından geliyordu. Devletin yapısını kurdu. Kadıları, vezirleri, askeri düzeni oluşturdu. İlk düzenli ordu olan yaya ve müsellem birliklerini kurarak ileride Yeniçerilere zemin hazırladı. İlk medreseyi İznik'te açtı. Osmanlı'yı ilimle donattı. Fetihleriyle sadece toprak değil kültür kazandırdı. İznik, Gemlik, İzmit, Manyas, Mudanya. Her birini adım adım Osmanlı'ya kattı. Bizans'la çetin savaşlar yaptı. Bizans İmparatorunun kızı Theodora ile evlenerek diplomasiyle de fethetti. Ama Orhan Gazi'nin asıl büyüklüğü tevazusundaydı. Sade giyinir, halkın arasına karışır, devleti kibirle değil adaletle yönetirdi. Onun döneminde Osmanlı, Gaza anlayışından devlet anlayışına geçti. Ve bin üç yüz altmış iki yılında uzun bir ömrün ardından vefat ettiğinde Bursa'daki Gümüşlü Kümbet'e defnedildi. Arkasında ise yalnızca bir imparatorluk değil, bir sistem, bir medeniyet bıraktı. Orhan Gazi, Osmanlı'nın sessiz fethinin mimarı, devlet aklının temeli, imparatorluğun ikinci